Kene ısırığı sadece bir kaşıntı değildir, ölümcül hastalıkların habercisi olabilir. Bu küçük zararlılar hem insanlar hem de hayvanlar için ciddi tehdit oluşturur. Çevre ilaçlama olarak, Mardin genelinde kene problemlerine karşı etkili ve güvenli ilaçlama hizmeti sunuyoruz. Özellikle bahçeli evler, çiftlikler, hayvan barınakları ve kırsal alanlarda, kenelerin barındığı bölgeleri tespit ediyor, Sağlık Bakanlığı onaylı ilaçlarla profesyonel müdahalede bulunuyoruz. Uyguladığımız yöntemler, hem erişkin hem de larva halindeki kenelere etki eder. U L V ve sisteme gibi modern tekniklerle çalışır, uygulama sonrası koruyucu önlemleri sizlerle paylaşarak tekrar oluşabilecek riskleri en aza indiririz. Kene riski mevsimlik değildir, hayatidir. Erken müdahale hem sizi hem sevdiklerinizi korur. Hemen bizimle iletişime geçin, yaşam alanlarınızı kenelerden birlikte arındıralım. Çevre İlaçlama Mardin'in profesyonel kene ilaçlama firması.